Canlandı. Kaç kere canlandı. Ezrail Aleyhisselam geldi Efendi Hazretlerine. Çok sene oldu, on beş sene. İşte efendim gel, alacak. Efendi Hazretleri böyle yaptı. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Olur mu bu? Olur, çünkü hadiste diyor ki her peygambere ne verildi? Muhayyerlik verildi. Ne demek? İster gel, ister kal. Şerhlerde diyor ki velilere de böyledir. Bütün evliyanın ittifakı var. Velilerden de isteyen pay verilmiş.
Hani anlatıyorlar ya, işte Azrail Aleyhisselam gelmiş, filanca bir kulun canını almaya gelmiş. O da demiş ki ben şimdi gelmek istemiyorum, git. Hı. Cebrail, Azrail de geri dönmüş gitmiş. Zaten Azrail aklına estiğinin canını alıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne Allah aşkına ya? Ve ma netenezzelu illa bi emri rabbik. Bu cümle var ya, ma ile başlar, illa ile devam eder. Buna Arapçada hasır kasır derler. Bunun Arapçada cümleye kattığı mana şu. Bu mesele sadece böyle olur, başka türlü olmaz demek. Yani meleklerin inişi kendiliklerinden değil, Rabbimizin buyruğunu yerine getirmek içindir. Ve hiçbir melek geldiğinde işini görmeden geri dönmez.